Evet arkadaşlar, bugün adını unuttum. Neyse, bütün bossları yapıyoruz. İlk önce en kolay bossla başlayalım. Hoppala. Olamaz. Çarptım. Neyse. Şimdi sen görürsün gününü. Olamaz. Tekrar çarptım. Tamam, vurayım. Sana tekrar vurdum. Şimdi şöyle gideyim bir bu sefer. Seni. Bana seni yenebilirim. Zaten sen çok kolaysın. Ah, evet. Evet. Seni. Hop. Tamam. Şimdi buradan şöyle geçmeye çalışalım. Evet, geçiyoruz. Bir canım olmasına olamaz. Öldüm. Neyse. Evet. Tekrar bir tane geldi. Ve biz gidelim bunun. Sonra şimdi bir tane daha, iki tane geldi. Ben bunları pat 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 öldüreyim. Hemen tamam, şöyle çekeyim. Evet. İki tane bundan geldi şimdi. Evet. Bunu böyle yapalım. Şimdi şunu da öldürelim. Tersten, ters hatta. Geliyor. Allah. Ben niye o kenarda neyse. Evet, yapıyorum. Olamaz. Yine çok az kaldı. Evet. Bu boss'u yendik. Bu boss'u yendik. Çok mutluyuz. Ama orada birkaç tane yumurta daha varmış. Onları da öldürelim sonra. Şimdi bir tane daha boss'a geçtik. O boss'u da tamamlayalım. Ama sonuncu boss çok zor olduğu için onu yapamıyorum. Ama bir deneyeyim yine de. Evet. Buna vurdum. Bu sefer atlamıyor. Evet. Evet. Şimdi bu ters atlatlar açacak. Ben ay, dilim karıştı. Neyse, ben bunu eskiden yaptığım için zaten belli oluyor. Şimdi bunu da vuralım. O nefes alırken. Şimdi tamam. Şimdi şunlardan da geçelim. 3 tane mi sanıyorsunuz? Şimdi 3 tane mi gelecek sanıyorsunuz? Hayır, 3 tane gelmeyecek. 2 tane gelecek. Vuralım sana bir.
Evet. Hoppala. Evet, hayır. Ben seni zaten kolay yeniyorum. Al. İki kere. Ay! Ne oluyor be? Üstüme atladı. Niye üstüme atladın? Seni mahvedeceğim. Ettim işte seni mahv. Ettim. Hadi bakalım bir tane daha yola, üstüme atma ama. Allah! Ne yapıyorsun? Üstüme atma dedim sana. Niye attın üstüme? Cezasını ödeteceğim sana. Hayır, gelemezsin ki. Gelemezsin ki. Hayır. Canımı kaybettim. Bu birazcık uzun bir video olmuş ama neyse. Şimdi gel gel. Ne yapacağım? Ne yapacağım he? Al. Ay, az kalsın değiyordum. Al sana vurma. Vurdum sana. Evet. Şimdi şu tarafa geçti. Al sana. Evet, ölüyor. Patladı. Ölmesi gerekmiyor muydu bunun? Neden patladı bu? Neyse. Aa, bir tane daha var mıydı? Evet, unutmuşum. Sadece ben iki tane sanıyordum. Evet, bu boss çok zor. Ben bu tarafa geleyim yoksa çok zorlanırım. Evet, evet, evet. Hoppala, al bakalım sana. Al bakalım. Yes. Al sana. Oy, oy. Az kalsın değiyordum. Şimdi ne taraflar değiyor galiba, o taraflarda. Evet. Şimdi bu taraflara gezelim. Evet. Şimdi ne taraf? Şimdi ben bunun taktiğini biliyorum zaten. Evet. Şimdi şunu yaklaşalım. Buna geleceksin, tamam mı? Beni nasıl patlattı o? Acaba? O tarafa geldi. Tamam.
Evet. Şimdi bu taraftan. Hayır. Hayır. Evet. Görüyorsun görünüyor şimdi. Bak buna geleceksin. Tamam mı? Aferin. Arkadaşlarımı kurtardım. Arkadaşlarımı kurtarmadım da. Arkadaşlarımı kurtarmadım. Arkadaşlarımı şimdi kurtardım. Evet. Onlarla oyun oynayamıyoruz. Artık dünyayı yaptık ama ay. Ay kare oldu. Yani şimdi olmadı da. Birazdan olacak ama. Yine ay kare olmuştu ama. İlk bölümünde gözüküyordu sadece. Hayır, izin vermiyorum. Şimdi 60. bölüme geçtim. Tamam. Vurdum ona. Evet. Al sana. Al sana. Kaşların da çok çirkin he. Evet. Arkada gördüğünüz gibi ay kare oldu. Şarjım çok az. O yüzden çok kısa bir video olabilir aslında. Ne kısası zaten bitiyor. Ben ne saçmaladım. Şimdi bu geliyor. Evet. Şimdi hayır. Olamaz. Galiba bu bölümü geçelim. Evet arkadaşlar, ben siz yokken geçtim. Mağaralara geçtik. Ben bu boss'u yapmayı düşünüyorum ama aslında yapmıyordum. Yapayım. Ama değilik. Ama şu ortadan geliyor değil mi? Evet. Şimdi bu boss'u yapıyorum. Evet. Şimdi hayır.
Evet, şimdi bu bitti. Evet, onu kurtarmam gerek. Şimdi bunu yapamıyordum. Ben nasıl alıyorum? Hayır. İki hakkım kaldı. Bir de. Bir oldu. Neyse. Şimdi hayır. Arkadaşlar, ben can için reklam izleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, ben şimdi yapıp geldim. Ama baştan başlatıyor. Neyse. Ben yine de yaparım. Hoppala. Al bakalım sana. Evet. Hayır. Evet. Hayır. Oy. Hayır, olamaz. Neyse, hala 4 hakkım var. Evet. Şimdi hayır, öldüm. Oğlum, son dakikalarında ölüyorum. Niye ölüyorum ben hep? Neyse. Bir daha. Hayır, niye ölüyorum? Allah'ım yaptım ben. Neden bu kadar şanssızım? Neyse arkadaşlar, burayı yapmayalım. Sizi çok seviyorum. Dur. Size bir tane like atayım. Şimdi like atmayı, ben like çizemiyorum ama nasıl çiz? Neyse, like atmayı, abone olmayı, bu nasıl bir yer? Neyse. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Bir de sizi çok ama çok seviyorum. Sizin adınız neyse A'la mı başlıyor, E ile mi başlıyor? Ondan sonra S ile mi? Ay benim ne bu ne biçim bir S ya? S ile mi başlıyor? Ondan sonra sizin adınız R ile mi başlıyor? Ne ile başlıyorsa benim adım eksi koyayım ya. Yok, artı koyayım. Benim adım S ile başlıyor. Yani kanalımdan da bakabilirsiniz. Aslında hadi bay bay. Sizi çok seviyorum. Süre çok doluyor ama sizi çok seviyorum. Bay bay.